Evet arkadaşlar, merhabalar. Mikro denetleyicilerde temel donanım videolarına devam ediyoruz. Evet, temel donanım videolarında mikro denetleyicilerde bellek biriminden sonra önemli bir bölüm olan osilatör çeşitlerine geçiyoruz. Mikro denetleyicilerde hangi osilatör çeşitleri kullanılmakta? Şimdi ona bakalım. Mikro denetleyici osilatör çeşitlerinden birincisi, yani ilk olarak kullanılan osilatör şekli RC osilatör. Şimdi RC osilatörler mikro denetleyicili sistemlerde zamanlamanın çok önemli olmadığı durumlarda kullanılan osilatörler. Bir direnç ve bir kondansatörden oluşan, zaten ismini buradan alıyor, R direnç C kondansatör. Osilatör tipi bunlar ve belirlenen frekans değerinden %20 sapma görülebiliyor. Eğer frekans değerimizin çok kararlı olması önemli değilse, sistemin, mikro denetleyici sistemin çalışmasında zamanlama çok önemli değilse RC osilatörleri kullanabiliyoruz. Şu osilatör çeşitlerini anlatırken şöyle tablolar da ekledim özellikle bu sunumlara. Bu tablolarda şunu görüyoruz. Mesela 625 kilohertzlik bir 625 kilohertz frekansa sahip bir sinyal üretmek istediğimde 10 kilo ohmluk dirençle 20 pikofaradlık kondansatör kullanmam gerekiyor. Kullanılması gereken değerler, deneysel olarak belirlenmiş değerler. 80 kHz frekans için yine 10K'lık direnç, bu kez kondansatör değeri 220 pikofarad. 85 kHz'lik frekans için yine 10K'lık direnç ve bu kez 0.1 mikrofaradlık kondansatör kullanmam gerekiyor. Bu R ve C değerleri zaten adı üzerinde RC osilatör. Bu R ve C değerleri bizim sinyalimizin frekans değerini belirliyor. Devam edelim. İkinci olarak kullanılan osilatör tipi mikro denetleyicilerde full swing kristal osilatörler. Genelde full swing kristal osilatörler mikro denetleyiciye harici olarak bağlanan osilatör çeşitleri. Mesela bizim Arduino Uno R3 kartımızda harici olarak kartın üzerinde gördüğümüz harici kristal olarak bağlanmış kristal osilatör devresi full swing bir osilatör devredir. Kristal veya kristal elemanıyla veya seramik rezonatörle yapılmış saat osilatörleridir. Gürültü faktörünün olduğu sistemlerde ve başka saat girişlerinde sürmenin gerekli olduğu, yani bir anlamda yüksek güç gerektiren uygulamalarda full swing kristal osilatör tercih edilir. Genelde biz yüksek güç isteriz. Mesela Arduino Uno R3 kartımıza zaman zaman Yüksek güçlü uygulamalar olabilir. Bu yüzden full swing kristal osilatör kullanılıyor. Peki kullanılan elemanlara şöyle bakacak olursak kullanacağımız kristalin frekansı 0.4 MHz ile 16 MHz arasında değişebilir. 0.4-16 MHz kristal kullandığımızda kullanacağımız kondansatörlerin, iki tane kondansatör kullanıyoruz. Kullanacağımız kondansatörlerin değerleri 12 ila 22 pikofarad arasında olmalı. İki tane mercimek kondansatör. Kristal elemanımızın değeri ise 0.4 ila 16 MHz arasında olmalı. Mod olarak full swing'in kısaltılmışı FS, full swing'den geliyor. Evet, devam edelim. Üçüncü olarak low power dediğimiz, yani düşük güç, alçak güç osilatörleri. Bunlar yine kristal veya seramik rezonatörle yapılmış olabilirler. Düşük güç tüketimli saat osilatörleridirler. Bunları kristalle ya da seramik rezonatörle yapabiliriz dedik. Kristal kullanırsak 0.4, 0.4, 0.4, 0.9 MHz arasında kristal değil seramik rezonatör kullanılıyor. Frekans değeri 0.9 MHz ile 3 MHz arasında olursa kristal osilatörler daha çok tercih ediliyor. Kullanılan kondansatör değeri 12-22 pikofarad aralığında yine. Hepsinde aynı aralık kullanılmış. Mercimek kondansatörler bunlar. 12 ila 22 pikofarad arası, 12 ila 22 pikofarad arasında değerleri değişen kondansatörler. 0.9-3 MHz aralığı dışında 3-8 MHz aralığı ve 8-16 MHz aralığı bulunmakta. Dediğimiz gibi kristal ve iki mercimek kondansatörle yapılabileceği gibi sadece hepsini bir kılıf yapısında toplayan seramik rezonatörle de bu low power osilatörler yapılabilir. Dördüncü aşamada low frequency, yani alçak frekans osilatörleri. Alçak frekanstan kastımız kilohertz seviyesindeki osilatörler. Bunlar kristalle yapılmış düşük frekanslı saat osilatörleridir. Low frequency. Kristal olarak 32.768, 32.768 kilohertzlik kristaller kullanılır. Bunlar farklı tip megahertz seviyesindeki kristallerden çok daha farklı, çok ince yapılı, hem bacakları hem gövde kısmı ince yapılı olan kristaller 32.768 kHz aralığı için. Burada 6.5 pikofaradlık Bir kondansatör kullanılabilir. Buna karşılık maksimum ESR değeri, yani elektrostatik direnç değeri 75 kilo ohm civarında. 9 pikofarad için 65 kilo ohm, 12,5 pikofaradlık kondansatör için 30 kilo ohm değerlerinde olabiliyor. Yani gördüğümüz üzere 4 çeşit kristal osilatör var mikro denetleyicilerde kullanılan. RC osilatörler, full swing kristal osilatörler, yüksek güç uygulamalarında kullanılan, düşük güç için low power osilatörler yine kristal ya da seramik rezonatörle yapılıyor. Dördüncü tipte low frequency yani alçak frekans osilatörleri, bunlar da özel 32.768 kHz'lik kristallerle veya rezonatör elemanıyla gerçekleştirilirler. Evet, böylece mikro denetleyicilerde kristal osilatör konusunu, osilatör çeşitleri konusunu bitirmiş olduk. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.